Sevgili izleyiciler, Sağlığım İçin Her Şeyin Zayıflama Öyküleri köşesinde bugün tüp mide ameliyatını ve obezite cerrahisini ele alıyoruz. Bu konuda hemen ben size konuklarımı tanıtmak istiyorum. Liv Hospital Genel Cerrahi Uzmanı Doçent Doktor Hasan Altun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Ve tüp mide ameliyatıyla yaklaşık 80 kilo, aslında tamı tamına 80 kilo veren Neval Baydemir, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili izleyiciler, ben hemen iletişim bilgilerimizi sizlere anımsatmak istiyorum. Mail adresimiz sağlığımichinhersey@atvavrupa.tv. Arzu ederseniz YouTube kanalımızdan programla ilgili tüm videolarımızı izleyebilirsiniz. Facebook ve Twitter ve Instagram adreslerimizden bizleri takip edebilirsiniz. Hemen telefon numaralarımızı da anımsatayım. 0533 096 72 73 0212 703 32 12. Önce sizinle başlayayım. Önce hekimle başlayalım. Tüp mide ameliyatı aslında bugün tıpta zayıflama ameliyatlarında en sık kullanılan artık yöntem. Dün telefonla sizle konuştuğumuzda da böyle dediniz.
Evet.
Öncelikle şunu sorayım ama obezite cerrahisi kimlere gerekir? Her birazcık kilo fazlası olan, ah ben ameliyat olayım da fazla kilolarımdan kurtulayım diyebilir mi?
Tabii böyle her kilom fazla diye de bu ameliyat yapılmıyor. Bir takım kriterleri var bunun. Şimdi ilk önce obezitenin tanımıyla başlayalım isterseniz. Şimdi obezite bir kişide aşırı miktarda yağ birikmesi demek. Tabii biz her aşırı miktarda yağ birikene de obez demiyoruz. Bunun için bizim belli kriterlerimiz var. Bunda hastanın kilo boy oranı önemli. Hastanın biz vücut kitle endeksi dediğimiz bir sayı hesaplıyoruz geldiğinde. Bu kilonun boyun karesiyle bölümüyle elde edilen bir rakam. Buna bakılıyor. Eğer bu 30'un üzerindeyse hastaya obez deniyor. Eğer bu 40'ın üzerindeyse morbid obez deniyor. Bizim ameliyat edeceğimiz hastaların 35 ve üzerinde olması gerekiyor. Öncelikle buna bakılıyor. Eğer diyabetik veya metabolik sendrom hastalığı varsa 30'un üzerinde de ameliyat yapılabiliyor. Bunların dışında hastanın muhakkak bu cerrahi dışındaki diğer yöntemler dediğimiz medikal ya da ilaç tedavi yöntemlerini denemiş ve başarısız olmuş olması gerekiyor. Artı hastalarda bir takım tedavi edilmemiş ciddi psikiyatrik sorunların olmaması gerekiyor. Hastalarda bu tedavinin sonucunu etkileyecek alkol bağımlılığı, madde bağımlılığı gibi bir takım faktörlerin olmaması gerekiyor. Bunlar için özel bir ekibimiz var. Hasta başvurduğunda bu yönlerden değerlendiriliyor hasta. En son olarak da hasta anesteziyi kaldırabilir mi, kaldıramaz mı bunlara bakılıyor. Bundan sonra hastayla konuşulup ameliyat çeşitlerine karar veriliyor.
Şimdi ameliyat çeşitleri ne dediniz? Bugünkü programımızda daha çok tüp mide ameliyatlarını konuşacağız.
Evet.
Ameliyat çeşidi derken çok kısa bahsedin lütfen bize. Ne tür teknikler var ve tüp mide ameliyatı nedir, nasıl yapılır?
Şimdi bizim ameliyatlar genelde iki gruba ayrılıyor. Bir emilim bozucu ameliyatlar, iki de yemek kısıtlayıcı ameliyatlar. Bu yemek kısıtlayıcı ameliyatlardan Mide bantı ya da mide kelepçesi dediğimiz bir yöntem vardı. Bu çok bilinirdi. Eskiden çok kullanıldı. Artık günümüzde çok az kullanılıyor. Şimdi yemek kısıtlayıcı diğer ameliyat da tüp mide ameliyatı. En yeni ameliyat bu. Yani bu da yaklaşık 10 senedir kullanılan bir ameliyat. Bunun dışında emilim bozucu ameliyatlarımız var. Biraz daha kuvvetli, biraz daha iyi kilo verdiren, biraz daha yan etkileri fazla olan ameliyatlarımız var. Bunlar hani gastrik bypass, duodenal switch gibi ve ana gruplar var. Ama en çok kullanılan şu anda dünyada revaçta olan, en çok giderek kullanımı artan da tüp mide ameliyatı.
Neden tüp mide deniyor, tüp mide ameliyatına?
Aslında biraz şeklinden dolayı. Yani yoksa içinde bir tüp yok, herhangi bir yabancı cisim yok. Sadece şekli itibariyle tüp şeklinde gözüktüğü için ve mide ameliyat esnasında mideye bir tüp yerleştirilip mide o şekilde kesildiği için tüp mide ameliyatı deniyor.
Şimdi siz de tüp mide ameliyatıyla 80 kilo vermeyi başardınız. Eskiden kaç kiloydunuz?
148 kiloydum ben.
148 kiloydunuz.
Evet. Süper morbid obezdim.
Peki 148 kilo olduğunuz dönemde herhalde pek çok diyet denediniz değil mi? Başarısızlığa uğradınız mı?
Yani birçok yani söylenen bütün o şok diyetlerin hepsini denedim.
Hı hı.
Yani sadece diyet değil, sporda yaptım ama bir süre sonra bir yerde bir takılma ve kırılma yaşıyorsun.
En fazla kaç kilo verdiniz diyetle?
En fazla diyetle 30 kilo verdim.
Peki ameliyattan önce ve 80 kilo vermeden önce, tabii birdenbire de 80 kilo vermediniz, zaman içinde verdiniz.
Tabii ki zaman içerisinde.
Ben hep şuna odaklanıyorum. Bir kere insanın psikolojisi düzeliyor ruhsal anlamda.
Kesinlikle.
Ona biraz sonra geleceğim. Sağlık anlamında mesela siz nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Eskiden nasıldınız, şimdi nasılsınız?
Şekerim 240'tı. Şu an şekerim çok normale döndü.
Hı hı.
Tansiyonum çok yüksekti. Astım hastasıydım.
Hı hı.
Çok en ufak bir nezle olduğunda hemen nefesim tıkanırdı. İki tane merdiven çıkamazdım zaten. Onun dışında migrenim çok fazla vardı.
Hı hı.
O da ameliyattan sonra. Yani kiloya bağlanan bütün her şey bende mevcuttu zaten.
Hı hı.
Normal doğum bile yapamadım. Hani doktorlarım izin vermedi kilomdan dolayı. Ki genel sağlık durumum çok iyi olmasına rağmen. Onun dışında yani kiloyla ilgili ne yaşanabilirse hepsini yaşadım. MR'a giremedim.
Hı hı.
En basitinden MR'a almadılar.
MR'a aşırı kilonuzdan giremediniz değil mi?
Aşırı kilomdan dolayı giremedim.
Peki şimdi MR deyince aklıma geldi. Uçağa binmekte, uçak koltuğuna oturmak gibi problemlerde yaşıyordunuz değil mi dar alanlarda?
Tabii ki yaşamaz mıyım yani?
Evet.
Yani ben bayağı bir sıkıntı yaşamıştım o konuyla alakalı.
Peki şimdi ameliyat zannediyorum yaklaşık 3 yıl önce oldu.
3 yıl oldu.
3 yıldan beri geçen süreçte kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Ruhsal durumunuzda ne gibi değişimler oldu?
Yeniden bir insan, yani bir hayatı yeniden yaşamaya başladım ben. Yani alışveriş ne demek onu öğrendim. Ayakkabı giymek ne demek onu öğrendim. Dışarıda yürümek, koşmak, Normal insan olmak ne demek onu öğrendim.
Şimdi tabii şu var, hiç kimse, siz hastalarınızdan çok iyi biliyorsunuzdur. Obezite sorunu olanlar çok iyi biliyordur ama hiç kimse bir hastalıkla tanışmadıkça onunla yaşamanın ne zor olduğunu bilmiyor. Şimdi ayakkabı giymek dediniz. Şimdi biraz anlatabilir misiniz? Ayakkabı giymenin zorluğu nedir? Ya da otur başka nelerde zorlanıyordunuz?
Yani her şey normal olmak zorunda. Yani spor ayakkabı ve eşofman tarzı giyinebiliyorsunuz. Onun dışında kıyafet seçeneğiniz zaten yok. Topuklu ayakkabı giyme gibi bir, yani en fazla bir 15 dakika topuklu ayakkabı giyebiliyorsunuz. O kilolarla çünkü topuklu ayakkabı üzerinde gezemiyorsunuz. Ama ben artık bütün gün neredeyse topuklu ayakkabıyla geziyorum. Evin içinde bile topuklu ayakkabıyla geziyorum. O kadar hani içimde ukde kalmış bazı şeyler. İçimde ukde kalan ne varsa Allah'a şükür gerçekleştirdim.
Evet. En güzeli de zaten sağlık kazandınız.
Kesinlikle.
Size döneceğim. Şimdi insanları böylesine bir sağlıksızlıktan sağlıklı bir hayata döndüren bir tedaviyi konuşuyoruz. Gereken vakalarda çok doğru bir tedavi. Tüp mide operasyonunu nasıl yapılıyorsunuz? Bir hazırlık dönemi de var herhalde.
Evet.
Değil mi? Ameliyat nasıl gerçekleştiriliyor? Ne kadar sürüyor?
Şimdi ben ilk önce hazırlık aşamasını anlatayım. Yani biz hasta geldiğinde ilk önce kriterleri karşılıyorsa hazırlık işlemlerine başlanıyor. Burada geniş bir ekip var. Öncelikle hastada hormonal bozukluk var mı onlara bakılıyor. Hormonal bozukluğu yoksa anestezi yönünden araştırılıyor. Kalp akciğer bakımından bu ameliyatı kaldırabilir mi onlara bakılıyor. Çünkü bunlar elektif, istek üzerine olan ameliyatlar. Kanser ameliyatı değil, acil bir ameliyat değil. Hani hastanın çok iyi koşullarda bu ameliyata hazırlanması lazım. Öncelikle onları hazırlıyoruz hastayı. Daha sonra muhakkak bu hastaların psikolojik bakımdan hazırlanmaları gerekiyor ameliyat sonrası duruma. O yüzden psikologumuz muhakkak değerlendiriyor hastayı. Artı diyetisyenimiz de ameliyattan sonra bir aylık bir diyet dönemi vardır. Bu diyet dönemine hastayı hazırlıyor. Ondan sonra ameliyata gününe karar veriliyor. Ameliyat yapılıyor. Ameliyat nasıl yapılıyor? Bütün bu obezite saydığımız obezite ameliyatlarının hepsi kapalı yöntemle yapılıyor. Yani ya laparoskopik yöntem ya da robotik yöntem kullanılıyor.
Hı hı.
Karın açılmıyor. 5 tane küçük delikten yapılıyor ameliyatlar. Tüp mide ameliyatını söylersem süresini 45 dakika civarında bitiyor artık ameliyat.
Hı hı.
Neredeyse safra kesesiyle aynı sürede bitebilen bir ameliyat.
Ameliyatın, tedavinin mantığı nedir? Nasıl oluyor da insanlar kilo veriyorlar? Sistem nasıl işliyor tüp mide ameliyatında?
Şimdi burada tabii ki çoğu kişi şey diye düşünüyor. Hastanın midesi küçülüyor ya da bağırsaklarıyla oynanıyor. Hasta az yiyor, ona bağlı kilo veriliyor diye düşünülüyor ama aslında olay bu değil. Biraz bizim yaptığımız ameliyatlara bağlı ciddi hormonal değişiklikler oluyor. Sizin aldığınız yiyeceklerde, yemeklerde oluşan bir takım vücutta hormonlar var, bağırsaklarda hormonlar var. Bu ameliyatlar o hormonları ciddi şekilde değiştiriyor. Bu değişime bağlı da hastalarda iştah azalıyor.
Bunu hastalar, siz hastaya istediğiniz kadar önüne yemek koyun, hasta onları istemiyor. Ya da sevdiği yemekler bile değişebiliyor hastanın.
Ha, damak tadı bile değişebiliyor.
Yani aslında kişinin açlık tokluk merkezlerini değiştiriyoruz. Beyniyle midesi arasındaki iletişim değişiyor. Buna bağlı bu kadar etkili bu ameliyatlar.
Hemen o zaman örneği soralım. Siz de peki böyle damak tadınız değişti mi? İştahınız nasıl oldu?
Çok, çok büyük değişiklik oldu. Yani mesela eskiden tatlı çok severdim ben. Şerbetli tatlılara bayılırdım. Oturup bir yarım tepsi baklavayı gün içerisinde rahatça yerdim. Şimdi kesinlikle şerbetli tatlıları sevmiyorum.
Hı hı.
Daha çok ekşiye gidiyor şey canım. Balık hiç sevmezdim. Balık dünyanın en güzel şeyiymiş. Onu fark ettim. Mesela sebze yemeklerinin çoğundan hoşlanmazdım. Ama şimdi onları gerçekten çok seviyorum. Yani gerçekten ve gerçekten değişiyor tadınız.
Peki artık iştahınız da azaldı mı?
Zaten yiyemediğinizi bildiğiniz için seçenekleriniz ona göre seçiyorsunuz yemeklerinizi.
İlk zamanlar ama bir kusma oluyor mu fazla yerseniz?
Bir alışma döneminde kusma demeyelim, kusma hiç yaşamadım ama bir hani şuraya kadar doydum dediğiniz şeyi iki lokmada yaşadığınız zaman bir an, yani o an bir bocalıyorsunuz birazcık.
Tüp mide ameliyatının geri dönüşü de var mı? Diğer yöntemlere kıyaslarsanız.
Mide ameliyatının geriye dönüşü yok.
Evet.
Çünkü midenin yaklaşık %75'li kısmı çıkartılıyor ve orası vücut dışına alınıyor.
Hı hı.
O artık sizin mideniz. Bu ameliyatlarda ne yapılabiliyor? Bu ameliyatlarda tüp mide ameliyatıyla özellikle kilo veremeyen hastalarda bu ameliyat başka şekillere çevrilebiliyor. Hani diğer daha önce saydığımız obezite ameliyatlarına çevrilebiliyor.
Yani ikinci bir ameliyat şansı da oluyor diyorsunuz.
Bu ameliyatın geriye dönüşü yok. Tabii ki hasta yeterli kilo veremezse o zaman daha ağır, daha komplike ameliyatlara geçilebiliyor.
Şimdi sizden bir de şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi medyada son zamanlarda güzel öyküler, böyle sizin örneğiniz, sizin zayıflama öykünüz gibi güzel öyküler yer almaya başladı. Ama bundan bir yaklaşık 2 yıl öncesine kadar zayıflama ameliyatları, obezite cerrahisi deyince hep sonu kötü olan vakalar gelirdi, ölümle sonuçlanan.
Evet.
Şimdi zayıflama ameliyatlarındaki, özellikle tüp mide ameliyatındaki riskler nelerdir? Bu riskleri de en aza indirmek için neler yapılır? Özellikle de uygun vaka seçiminde.
Evet, bu ameliyatlarda eskiden bu tip ölümler çok görüldü. O yüzden hasta ve hasta yakınları gerçekten bu ameliyatlardan çok tedirgin oldular. Ama artık günümüzde teknoloji çok gelişti. Doktor tecrübesi çok arttı. Artık obezlere uygun hastaneler var. Eskiden obezlerin yatacağı ne yatak vardı, ne tansiyon aleti vardı, ne kullanılacak aletler vardı ve o aletlerle yapılırdı. O yüzden riskler çok daha fazlaydı. Şimdi bunlarda en çok sorulan obezite ameliyatları her zaman ölüm riskidir. Bunlarda obezite ameliyatları artık binde birlere, iki binde birlere indi. Eskiden %1'di bu oranlar.
Hı hı.
Şimdi çok daha düştü. Bu saydığım sebeplerden dolayı bunlar ciddi şekilde azaldı. Burada tabii sıfır komplikasyonla yapılmıyor bu ameliyatlar. Bir takım riskleri var.
Hı hı.
Ama bunlar Bir hasta ameliyat olduğunda en fazla komplikasyonla karşılaşabilme riski %1-2'yi geçmiyor artık.
Hı hı.
Yani neredeyse bir safra kesesi ameliyatıyla aynı risklerle yapılıyor.
Şimdi ben tabii hep şunu da duyuyorum. Aslında ameliyatın riski gene de o kişinin kalp hipertansiyonuyla, diyabetiyle yaşamasından yine de daha azdır değil mi deniyor?
Tabii ki. Ameliyatın getirileri çok fazla. Yani riskiyle karşılaştırıldığında getirileri o kadar fazla ki. Çünkü obezite sadece bu vücudumuzda yağ birikimi değil.
Bir estetik sorun da değil tabii.
Birçok yandaş hastalığa yol açıyor. Bunlar en önemlisi diyabet, hipertansiyon, uyku apnesi, kolesterol yüksekliği gibi daha sayamayacağımız bir sürü hastalığa sebep oluyor. Hastalar bu ameliyat olduklarında ve bir anda birkaç ay içinde bu birçok sorundan kurtuluyorlar.
Sizin kaç beden verdiniz sonuçta?
56 beden giyiyordum ben.
56 beden giyiyordunuz.
56 beden.
Şimdi kaç beden giyiyorsunuz?
Şu an 38-40 arasında.
Çok güzel. Yani toplam 38-40 olsa neredeyse 20 bedene yakın değil mi vermişsiniz? Yani öyle tam tabii 4-4 gitsek tam 20 beden olmuyor. Belki 6-8 beden arası.
Al.
4 kilo 4 kilo. Şunu yine sizden öğrenmek isterim. Şimdi bir sizi rica etsem ayağa kalkabilir misiniz? Çünkü hakikaten çok zarif, çok hoş bir hanım duruyor karşımızda.
Şöyle
Kendinizi bir kere psikolojik olarak nasıl hissediyorsunuz?
arkadan.
Mikrofonunuzu elinize alın, kalkın isterseniz. Evet, gerçekten verdiğiniz 80 kilo sonrasında şu an ruh haliniz nasıl? Çevrenin size bakışı nasıl?
Ben yeniden kendimi kadın gibi hissetmeye başladım. Yani çok önemli bir şey.
Bu da çok önemli değil mi?
Evet, aynen öyle. Gittiğiniz her yerde dediğim gibi her zaman şunu söylerim. Ne yaptığınız, nasıl okuduğunuzun, nerede çalıştığınız hiçbir önemi yok. Herkes önce sizin şeklinize bakıyor.
Evet. Şimdi hemen size döneyim. Çok teşekkür ederim. Siz ayakta kalmayın. Gerçekten özellikle de kalkmanızı rica ettim ki herkes bu farkı daha rahat görsün diye. Artık sohbetimizin yavaş yavaş sonuna geldiğimiz için bu ameliyatın sonunda da herhalde ben ameliyat oldum artık, midem küçüldü, tüp haline geldi. Her şeyi yerim diye bir şey yok. Ondan sonra da yeni bir yaşam başlıyor.
Tabii ki. Şimdi bu yeni yaşamda hastalara biz destek olmak çok önemli. Tamamen bir önceki hayatlarından tamamen farklı bir hayata geçiyor artık hastalar. Ve bu dönemde bazen sorunlar yaşayabiliyorlar. Bunlar için hastalara destek olmak gerekiyor. Bunun için bizim destek ekiplerimiz var. Psikologumuz var, diyetisyenimiz var, biz takip ediyoruz. Yaşam koçumuz var, onlar takip ediyor.
Şimdi yaşam koçu dediniz, devreye gireyim. Çünkü çok da güzel bir tesadüf olmuş. Siz aslında herhalde Hasan Bey'le hasta olarak tanıştınız.
Aynen.
Daha önce tanışmıyordunuz. Ama siz daha sonradan yaşam koçu konusunda da eğitim aldınız ve birlikte de çalışmaya Başladınız.
Doğrudur.
Ne yapıyorsunuz peki siz yaşam koçu olarak?
Ben hastalara bu yolda ne yaşayabileceklerini, ne yaşadıklarını 7/24 onlara o şekilde destek veriyorum. Ne zaman bir şeye ihtiyaçları olursa her zaman cevap veriyorum.
Hı hı.
Hani hazırlık dönemlerinde yanında oluyorum, sonrasında yanında oluyorum. Gecenin bir yarısında hani bunu yiyeyim mi Neval Hanım diye bana soran çok hastamız var. Ona bunu böyle yaparsam ne olur diye soranlar var. Geçiş evreleri var oralarda.
Bir de tabii sizinle konuşmak onlara herhalde daha bir teşvik edici, moral verici bir faktör oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü 80 kilo vermeyi başarmış, aynı yöntemle sağlığını kazanmış, kendini daha kadın hissetmeye başlamış bir örnek var karşılarında.
Kesinlikle. Bir de çevresinde bunu yaşayan hiç kimse yok. Bir tek kendisi var. Kendisini çok yalnız hissediyor. Doktorunla ne kadar şey yapsa da hani ben onu birebir yaşadığım için hani benim de başıma geldi, ben de biliyorum deyince daha çok rahatlıyorlar.
Peki siz bu böyle bir şeyi desteği herhalde psikiyatristten mi, psikologdan mı aldınız ameliyat öncesinde?
Tabii ki ben de psikologdan aldım.
Hı hı. Peki artık sohbetimizi kapatırken son mesajlarınızı rica edeyim. Neler söylemek istersiniz? Özellikle obezite cerrahisinde bir takım gelişmeler var mı? Ameliyatın kapalı yöntemle olması da herhalde bir avantaj değil mi?
Tabii ki. Ve obezite cerrahisinde çok gelişim var. Herhalde genel cerrahi alanında en çok gelişim olan yerlerden biri obezite cerrahisi. Şimdi obezite bir hastalık. Estetik bir şey değil. O yüzden bu zayıf insanların, zayıf kişilerin bunları anlamaları çok zor bu hastaları. Ve çok ameliyat olmak isteyen kişileri de genelde çevresinden engellemeler oluyor. Bu ameliyat hakkında yanlış bilgilendirmelerden dolayı.
Hı hı.
Bu obezite hastalık olarak kabul edilmeli ve bu hastalar hasta gibi tedavi edilmeli. Medikal tedaviyle tedavi göremeyen hastaların gerekirse ameliyatları muhakkak yapılmalı ki bundan sonraki hayatlarını daha rahat, daha sağlıklı geçirsinler.
Siz hem aşırı obezite sorunu olanlara, zayıflama ameliyatı olmaya karar veren hastalara yaşam koçluğu yapan bir kişi olarak hem de kendisi bizzat 80 kilo vermiş bir kadın olarak siz neler söyleyeceksiniz? Ekran başında aşırı kilo nedeniyle özellikle günlük yaşamında pek çok sorun yaşayanlara.
O kadar çok sorunlar yaşıyorlar ki aslında insanlar anlatamadıkları kendi işlerinde. O yüzden ben yolda gördüğüm insanlara bile bu ameliyatı anlatmak istiyorum. Çünkü bir çare var. Yani o çare de en azından ameliyat.
Kapatmadan bir şey geldi aklıma. Bizi Türkiye'nin farklı yerlerinden olduğu gibi özellikle Avrupa başta olmak üzere Almanya, Hollanda, pek çok dünyadaki ülkeden de seyreden izleyicilerimiz var. Türkiye'de tıp çok ilerledi ve Türkiye turizmi de pek çok hasta çekiyor. Böyle bir operasyon için Türkiye'yi tercih edecek bir vaka ne kadar zamanla ayırmak zorundadır, kontrollerde dahil?
Normalde biz yurt dışından hasta geldiğinde 10 gün kendisini ayırmasını istiyoruz. Bunun bir gün hazırlık evresi, diğer 3 günü hastanede geçiyor. Yani toplam 4 gün hastanede geçiyor. Daha sonraki 6-7 günü Bize yakın yerde İstanbul'da kalmasını istiyoruz. Bir otel olabiliyor. Fark etmiyor. Ondan sonra en son kontrol yapıldıktan sonra hani yurt dışına rahat uçağıyla gidebiliyor.
Çok teşekkür ederim ben her ikinize de sağlığım için her şeye katıldığınız için sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili izleyiciler, sağlığım için her şeyin zayıflama öyküleri köşesinde çok güzel bir sohbet yaptık. Şimdi programımız devam ediyor.